Evet, bir diğer başlığımız karşıt yani zıt anlamlı sözcükler. Burada e, şunu göreceğiz. Anlamca birbiriyle çelişen, birbirinin karşıtı olan sözcüklere biz zıt anlamlı diyoruz.
Anlamlı.
Yani burada aşağı yukarı.
Evet.
Mesela aşağı kata indi, yukarı kata çıktı. İşte ileri, geri, siyah, beyaz, dar, geniş, işte büyük, küçük, bu tip ifadeler var. Bunlar zaten kolay. Bunda herhangi bir zorluk, herhangi bir şey durum yok. Hani cümlede işte e, karşıt anlamlı ifadeler bir arada kullanılmıştır diye bir parça yorumunda olabilir. Cümlede e, karşıt anlamlı ifadeler bir arada kullanılmıştır deyip böyle bir yorum olabilir. Ama burada dikkat etmemiz gereken bir başka durum var. O da şu. Zıt anlamla olumsuzu birbirine karıştırmayalım. Şöyle düşünelim. Mesela inmek sözcüğünün zıt anlamlısını düşündüğümüzde bu çıkmaktır. Zıt anlamlısı.
Evet.
Ama inmek, inmemek dediğimizde
Olumsuzluk eki alınca olmaz.
tabii olumsuz olacak. Yani bu olumsuzdur. Yani inmek sözcüğünün zıt anlamlısı inmemek olamaz. O olumsuzu olur. Çıkmak sözcüğü bunun olumsuz, e, zıt anlamlısıdır.
Evet.
Yani inmemek, e, inmek sözcüğünün zıttı değil, kesinlikle ne olacak? Olumsuzu olacak. Buna dikkat edeceğiz. Olumsuzla zıt anlamlıyı birbirine karıştırmayalım. Evet. Şimdi ha, eş sesli sözcüklere gelelim. Bunların, bunların yazılışları aynı, anlamları farklı. Yani sesi eş. O zaman burada eş sesli dediğimizde okunuşu veya yazılışı, okunuşu veya yazılışı aynı olacak. Okunuşu veya yazılışı aynı olacak. Ama neyi farklı olacak? Anlamı.
Anlam bakımından farklı olacak. Bunu düşüneceğiz. Zaten yazılışı aynı, anlamı farklı olan sözcüklere eş sesli yani sesteş sözcükler denildiğini söyledik. Şöyle düşünelim. Ses kalıbı aynı olan bu sözcükler yani kavram olarak birbirinden tamamen farklıdır. Yani bir sayı olan yüz sözcüğü, şimdi bu başın ön bölümü anlamında kullanılıyor. Bir de işte suda yüz eylemi anlamındaki yüz sözcüğü çok farklı. Çay olarak da mesela kullanabiliriz. Yani çay işte ırmaktan büyük akarsulara e, diyoruz. Aynı zamanda da bir içecek anlamında kullanılıyoruz. Yani bu şekilde değerlendiriyoruz. Demek ki e, burada e, bir sözcük e, eş sesli olduğunda farklı anlamı ifade ediyor. Bin mesela bir şeye binmek anlamında da kullanılır. Sayı anlamında da kullanılabilir. Ocak sözcüğü mesela yemek yapılan yer anlamında da olabilir. Yılın ilk ayı da olabilir. Demek ki sözcüğümüz cümle içerisinde bu anlamları kazanıyor. Bu sesteşlik özelliğini cümle içerisinde kazanıyor. Bunlara dikkat edeceğiz. Eş sesli ya da sesteş kelimelerde bir hata yapılıyor. O da yazılışı aynı olmamasına rağmen sanki sesi aynı gibi de kullanıyoruz. O zaman anlam farkını gözetemediğimiz için de e, bunu yanlış yorumluyoruz. Şöyle düşünelim. Sesteş ne demek? Yazılışı aynı. Peki aynı.
Aynı.
Peki şu sözcüğün ikisi de aynı mı yazılıyor? Kar, kar. Aynı değil. Bak. Aynı değil.
Evet.
Dolayısıyla biri kazanç elde etmek, diğeri yağış. Aynı bile değil. Söylenişi de aynı değil. Yazılışı da aynı değil. Buna dikkat edeceğiz. Hala sözcüğü de hala sözcüğü aynı söylenmiyor, aynı şekilde yazılmıyor. Dikkat edeceğiz. Yazılışı aynı değil. Anlamları farklı zaten, hani yazılış da aynı değil. Mesela alem sözcüğü bayrak anlamındadır.
Evet.
Alem. Alem dediğimizde dünya anlamında. Bunların ikisine de yine dikkat etmekte fayda var. Bunlar aynı değil. Bunlar sesteş değil. Bunları kullanırken hem doğru, güzel bir şekilde telaffuz edeceğiz. Hem de e, güzel yazacağız. Yani düzeltme işaretini kullanarak yazacağız ki bu anlam e, farkı gözetilsin. Buna dikkat edin. Yani işte şöyle diyemeyiz mesela. Böyle bir kullanma şeklimiz yok. Böyle bir e, telaffuz da olmaz. Bunlara dikkat edeceğiz. Ya bu iş çok karlı diyemeyiz.
Hı.
Bunlara maalesef dikkat etmiyoruz ya da dikkat edilmesine imkan vermiyoruz. Yani e, bu iş çok karlı, girelim bu işe denilmez. Bu iş çok karlı böyle.
Evet.
Bak orayı yumuşatacağız, incelteceğiz, düzelterek. Tabii oraya dikkat edeceğiz. Karlı diyeceğiz. Buna dikkat edeceğiz. Mesela e, babam ve halam bize gelecek diyeceğiz. Bunu orayı hala biçiminde kullanacağız. Ama hala buraya gelmemişsin de diyemeyiz. Hala, hala şeklinde incelterek söyleyeceğiz.
Galatasaray'da üç
Bunlara dikkat ediyoruz. Evet. Peki. Aynı kavram ağına giren sözcükler. Ne demek bu aynı kavram ağına giren sözcükler? Hemen bakalım. Şimdi kavram alanı ifadesi aslında varlıkların ortak özelliklerini, yani cinslerini, türlerini kapsayan ya da onları sınıflandıran bir ifade. Yani işte uçak, tren, otobüs, işte gemi, feribot, vapur, işte otomobil, bisiklet, bunlar hep taşıt kavramının içerisinde. Yani şöyle düşünelim. Ama gemi, vapur, feribot, sal bunlar nedir? Suyun üzerinde giden taşıtlar. Ama bisiklet, kızak, kağnı, at arabası bunlar nedir? Birer motorsuz taşıtlar kavramında. Yani aynı kavram ağındalar. Ee, bunları bizim tespit edip, yani bir sözcüğün aynı kavram ağında olup olmadığına, işte onların ortak ya da farklı özelliklerine bakarak e, karar vereceğiz.
Hı hı.
Atıyorum işte burada e, ne verilsin? E, göl, papatya, e, zakkum. Diğer tarafta da ne olsun? E, gemi, feribot, vapur. Bak bir taraf taşıtlar, öbür taraf çiçekler. Ha, aynı kavram. İşte onu kategorize edeceğiz o şekilde. Mesela ağaç, maymun, insan. Bunlar nedir? Canlıdır.
Böyle değerlendiriyorum. Ama bize işte çam, meşe, kavak dedi.
Evet.
Onlar nedir? Onlar ağaç türü oluyor. Onlar ağaç türüdür. Ona göre değerlendirmemiz gerekiyor. İşte bu aynı kavram ağına giren sözcükler dediğimiz şey aslında bu. Bunları e, düşünüp değerlendirmek gerekiyor. Bunu da yine anlatmış olalım. İkilemelerden bahsedelim. Şimdi ikilemenin aslında maksadı şudur. Ee, anlamı pekiştirmek, güzel hale getirmek ya da çeşitli anlam ilgisi kurmak için oluşturulmuş sözcükler bunlar. Yani ikileme dediğimiz şey bu.
Evet.
İkilemede şuna dikkat edelim. Sözcüklerin yeri hiçbir şekilde değişmesin. Bak, sözcüklerin yeri değişmesin. Arasına noktalama işareti girmesin. Ve anlamına uygun biçimde kullanılsın. Bak buraya dikkat edeceğiz. Bu üç şeye dikkat edeceğiz. Bir, bunlar yerini yadırgamasın. Yani yerli yerinde kullanılsın. İki, yer değiştirmesin. Yani benimle ileri geri konuştu dedik mesela. Benimle geri ileri konuştu diyemeyiz. Yani bunlar yer değiştirmesin. Buna dikkat edelim. Bir diğerinde noktalama işareti gelmesin ikilemelerin arasına. Bunlara çok çok dikkat edeceğiz. Ha, şöyle bir durum var. Bunlar yani farklı oluşturulma yöntemleri var. Daha doğrusu ikilemelerin farklı oluşturulma yöntemleri var. Yani şöyle bakabiliriz olaya. Aynı sözcük tekrarıyla ya da yineleme yoluyla ikileme oluşturabilirim. Yani e, aracımız yavaş yavaş ilerliyordu. Ya da işte güle güle git. Yeşil yeşil bak benim için. Bütün bütün e, topladı çiçekleri gibi, yani e, bu, bu tarz kullanımlar karşımıza çıkıyor. Bak, eş anlamlılar da bir arada olabilir. Mesela kılık kıyafetinize dikkat edin. Şan şöhret kazanmış bir adamdı. İşte Allah sağlık sıhhat versin gibi günlük hayatta hep kullandığımız ifadeler. Bak bunlar işte nedir? İkilemedir. Ama eş anlamlı. Sözcükler bir arada kullanılmış ve ikileme oluşturmuş. E yine yakın anlamlı sözcükler de olabilir. Yani doğru, doğru dürüst konuşamıyordu. İşte çalı çırpı getir mangalı yakalım gibi kullanımlar da karşımıza çıkıyor yakın anlamlı. Karşıt anlamlılar da olabilir. Mesela gece gündüz ders çalıştı.
Büyük küçük herkes oradaydı gibi. E, tabii aşağı yukarı üç gündür derse giriyoruz gibi olur yani.
Aşağı yukarı.
Bunlar kullanılabilir tabii. Şimdi her sözcük, Türkçe her sözcük, mesela Türkçedeki her sözcük anlamlı olacak diye bir kural yok. Anlamsız da olabilir. Hatta şöyle söyleyeyim. Sözcüğün biri anlamlı, biri anlamsız olur ve ikileme oluşturur. Yani eski püskü eşyalarını e, giysi kumbarasına attı. Püskü bir anlam ifade etmiyor ama eskinin bir anlamı var. Ya da yırtık pırtık ayakkabı ya da eğri büğrü oturuş gibi olabilir. Bir anlamlı, bir anlamsız. İkisi de anlamsız olabilir. Ivır zıvır, eciş böcüş, abur cubur, abuk sabuk gibi. Birazdan değineceğim. Ne olduğunu şu, şu an için söylemeyeyim. Ama yansıma sözcüklerle de oluşturulabilir. Şırıl şırıl, cızır cızır gibi. Ya da haleki almış sözcüklerle de oluşturulabilir. Yani el ele, elde avuçta gibi bazen ikisi alır biri almaz, bu tarz kullanımlar olabilir. Yani yönelme hali iki, belirtme hali iki olabilir, ayrılma hali iki olabilir, her neyse. Yani burada e, hal eki almış sözcükler de yine bir arada olursa e, aynı şekilde e, ikileme oluşturabilir. Şimdi yansıma sözcüklere bakalım. Bunları e, parçalar içerisinde yer alan cümle üzerinde e, yorum yaparken görürüz. Yani mesela üç numaralı cümlede yansıma sözcüklere yer verilmiştir şeklinde karşımıza gelebilir. Cümlenin yorumu üzerine burada karşımıza gelir. Ne demek yansıma? Yani tabiattaki, yani çevremizde, doğamızda bulunan seslerin taklidi yoluyla oluşturulan sözcüklerdir. Yani özünde şu var. Ben etrafımda bir ses duyuyorum. Bu sesi yazıya geçiriyorum ve böyle bir taklit yoluyla kelime oluşturuyorum. Mutlaka ne olması lazım? Ses olacak. Bak, yansıma demek doğadaki canlı veya cansız varlıkların sesinin taklit edilerek oluşturulduğu kelimeler demek zaten.
Evet. Şöyle şapur şupur falan.
Tabii. Canlı veya cansız fark etmiyor. Ses olacak ama.
Ama
Bak, yansıma sözcüğünde ses, S var. S, S var. Yansımada S var. Seste de S var. Mutlaka bunu görmemiz gerekiyor. S. Ses, yansıma. Şöyle düşünelim.
Mesela gürültü sözcüğü ya da çatırtı sözcüğü. Canlı bir varlıktan çıkmıyor bu. Ya da patırtı. Cansız bir varlıkta yine aynı şekilde ses çıkarabilir. Ama sesi duymamız lazım. Dolayısıyla burada işitme duyusunun olması gerekiyor. Yansıma, ses olabilmesi için mutlaka ne olması gerekiyor?
Evet.
İşitme duyusunun olması gerekiyor. Yani mesela vızıltı, mırıltı, fısıltı, işte horlamak, havlamak, miyavlamak, çatırtı, patırtı, bunlar. Mesela soruları çatır çatır çözdü diyor mesela. Hem ikileme var hem yansımaya biraz atıfta bulunalım. E ne oldu?
Hı hı.
Orada karşımıza ne çıktı? İkileme çıktı ama yansıma sözcükle oluşturulmuş.
Evet.
Yansımadan türemiş sözcük kullanılmıştır diyecektir. Diyebilir. Demek ki buradaki çıtırtı, gürültü gibi sözcükler bizim karşımıza ne olabilir? Yansımadan türemiş sözcük olarak karşımıza gelebilir. Olabilir. Şimdi yansıma nasıl olmaz? Doğada öyle bir ses yoktur. Yansıma kabul edemezsin. Mesela biraz e, şey verelim, hani zorlayalım. Mesela anırdı, kişnedi, öttü. İşte güvercinler ne de güzel öttü. E, eşek anırdı, at kişnedi. Bu gibi ifadeler var. Peki bunlar yansıma mıdır? Bunlar değerlendirelim. Ne olup olmadığını bakalım.
Hı.
Peki e, mutlaka hep şunu söylüyorum. Yani bir eşek görmüşüzdür veya eşeğin ne olduğunu biliyoruzdur. Ya da bir atın ne olduğunu biliyoruzdur. Bir kuşun ne olduğunu biliyoruzdur. Ya da görmüşüzdür. Peki yani hepimizin aklında olan bir eşeğin sesi anır biçiminde midir? Yani eşeğin ağzından böyle bir ses çıkıyor mu?
Hı.
Bu yazılan çıkmıyor. Dolayısıyla anırmak yansıma değil.
Değil.
Atın ağzından çıkan ses kişne biçiminde midir?
Aa,
O da değil. Peki kuşun ağzından çıkan ses öt biçiminde midir?
o da değil.
Peki o zaman bunlar ne değildir?
Ya.
Yansıma değildir.
Bunlar yansıma değildir. Bu şekilde değerlendireceğiz. Yansıma değil diyeceğiz. Peki bize başka tuzak kurabilirler mi? Kurarlar. Neden kurarlar? Çünkü e, biz yansımanın hangi duyuya yönelik olduğunu söylemiştik? İşitme duyusu.
İşitme.
Tabii. İşitme duyusu olacaktı. İşitme duyusu olacaktı. Peki. E, pırıltı sözcüğünü düşündüğümüzde işitme duyusuyla ilgisi var mı pırıltının? Görme duyusuyla ilgili.
Yok.
Bak, görme duyusuyla ilgili.
Evet.
Duyularla ilgili olması yansıma olduğunu göstermiyor. Ses olmak zorunda. Yansıma olması için ses olmak zorunda. İşitme duyusu olmak zorunda. Ama pırıltı, ışıltı, kızartı, kabartı bunlar olmaz. Hatta bu yansıma olmayan sözcüklere bak, orada bir de kükremek örneği var, onu da ekleyebiliriz. Yani atıyorum aslan kükredi diyoruz da o ses çıkmıyor ki, aslanın adı kükre diye bir ifade çıkmıyor. Dolayısıyla bu da yansıma değildir.
Evet.
İşitme duyusu yoksa yansıma da yoktur. O sesi duymuyorsak yansıma yoktur. Buraya dikkat edeceğiz. Peki. Kalıplaşmış söz grupları ya da söz yorumu üzerine yine e, çalışalım. Bunlar aslında e, ikileme gibi, deyim gibi ya da atasözü dışında e, bu, bu tarz e, şeyler var, bu tarz ifadeler var. Onlara kalıplaşmış diyoruz. Yani bunlar aslında e, yani bu, bu halde kullanılabilir. Yani bu şekilde kullanılabilir kalıplaşmış söz grupları.
Hı hı.
Ama bir de kalıplaşmamış söz ifadeleri var. Yani bunlar yaygınlaşmamış.
Hı hı.
Bunlar kullanıldıkları metinde özel bir anlamı karşılayacak şekilde kullanılıyor. Yani yazar olduğunu düşün, iletmek istediğim bir mesaj var, bir yargı var. Onu kullanırken bu ifadeleri kullanıyorsun. Yani söz yorumunda. Yani kalıplaşmamış dememin sebebi bu.
Evet.
Burada bir örnek verelim. Ardahan Kalesi'nin yanı başındaki bu eski mahalle kentin tarihsel çekirdeğini oluşturuyor diyor. Şimdi tarihsel çekirdek deyim mi? Değil. Atasözü mü? Değil. İkileme mi? Değil. Kalıplaşmamış. Şimdi tarihsel ve çekirdek sözcüğü bir araya gelmiş. Yani bu şu, e, yani doğrusu bunu şöyle yorumlayalım. Tarihsel çekirdek derken yani Geçmişe yönelik ifadeler. Hani geçmişi çağrıştırır. Çekirdek de kaynak anlamına gelir. Yani özü anlamına gelir. Ya da kaynaklık etmek, özünü ortaya koymak gibi anlamlara gelir. E şimdi e, tarihsel çekirdek dediğimizde, yani böyle bir ifade kullandığımızda e, aslında bu eski mahallenin e, işte Ardahan'ın geçmişine kaynaklık ettiğini ortaya koymuş oluyoruz.
皆様に配り
Yani buradaki tarihsel çekirdek derken bunu ifade ediyor.
Evet.
Şimdi sorularda da altı çizili ifadenin e, cümleye kattığı anlamı yorumlarken ya da bize bunu ortaya koyarken şimdi tarihsel çekirdek, burada kelimeyi parçalayacaksın. Tarihsel ne demek? Çekirdek acaba ne demek? Bunu yorumlayacaksın. Yani bu iki üç kelimenin bir araya gelip özel bir anlam ifade edip o cümleye ait, o cümleye kattığı bir anlam karşımıza bunu ortaya koyacak. Ya mesela diyor ki, atıyorum yazarın e, eserlerinin çekirdeğini işte sokak çocukları oluşturmaktadır diyelim ki. Şimdi konuların çekirdeği nedir? Yani ilham almak olabilir, onu yorumlatabilir ya da konusunu, yani başlayacak konuları e, olabilir. E, bunları yine yorumlayacak. Bak ifadeleri farklılaştırdığımızda da yine aynı durum ortaya çıkıyor. Ama bunu şöyle değerlendireceğiz. Metne özel, cümleye özel anlam kattığı için, paragrafa ya da cümleye özel anlam kattığı için burada kalıplaşmamıştır. Yani cümleden cümleye farklı anlam katabilir. O yüzden yaygınlaşmamıştır, kalıplaşmamıştır. Bunu şeyle karıştırmayalım. Deyim ve atasözüyle karıştırmayalım. O kalıplaşmıştır. Şimdi deyimi nerede kullanırsan kullan aynı anlamdadır. Değişmez. Atasözü de anlamı vardır. Özdeyiş anlamı vardır. Değişmez. Başka başka anlamlara gelmez. Bu budur, sabittir.
Hı hı.
Öyle düşüneceğiz. Ama ya şimdi tarihsel çekirdek ifadesini sen aldın, bak götürdün, başka cümlede kullandın, başka anlama gelir. Böyle değerlendirmek gerekiyor yani. O yüzden bunu e, söyleyeceğiz. Özel bir anlam kattıkları için hani ya işte sözlüğü açalım da tarihsel çekirdek ne demek acaba deyip hani belli bir kalıp bir anlamı olmadığı için bunu cümleye göre değerlendireceğiz. Zaten başından bu yana söylüyoruz. Bir sözcüğün ya da sözcük grubunun anlamını cümlenin içerisinde e, değerlendirmek gerekiyor. Hatta işte o defalarca söylettik ya da e, işte ortaya koyduk. Bir sözcüğün ya da sözcük grubunun anlamını içinde bulunduğu cümle belirler dedik.
Evet.
E, mesela şöyle e, ortak şey koyalım ya da farklı bir örnek verelim. Usta sanatçı anılarıyla yaşıyordu. Fakat anılarının altında ezilip günüyle arasındaki bağlarını kesmiyordu diyor. Şimdi aslında e, demek istediği şu, geçmişte yaşadıklarının etkisinde kalıyor ama yaşadığı dönemden mesela kopamıyor. Yani günüyle arasındaki bağlarını kesmemek dediğimiz şey bu. Günüyle arasındaki bağlarını kesmemek. Yani yaşadıklarının etkisinde kalıyor ve yaşadığı dönemden kopamıyor. Bunu anlatmak istiyorum. Başka bir örnek verelim. Bir yazınsal yapıtın değeri ne anlattığından çok nasıl anlattığıyla ölçülür. Bu da dilin el değmemiş bölgelerinden yeni tatlar devşirmeye, anlatım olanaklarını ustaca kullanmaya bağlıdır diyor. Yani daha önce, yani el değmemiş derken daha önce hiç irdelenmemiş, denenmemiş anlatım biçimlerinden bahsediyor. Dolayısıyla el değmemiş ifadesi bunu anlatmak istiyor. Yani bunu bize verse, dese ki buradaki ifadeyle hangisi anlatılmak isteniyor dese ona göre bakacağız. Yani cümlede anlamı, e, yani cümleye kattığı anlamı değerlendirmek gerekiyor o söz grubunu.
Hı hı.
Bu romanda yazarın sesinin çok çıkması, okurun romanda kendini göstermesini engellediğinden roman okurdan beklenen ilgiyi görmedi. Yani e, yazarın sürekli kendi düşünce duygularından söz ettiği anlamı e, çıkıyor. Mesela sesinin çok çıkması anlamı bu, yani onu ifade ediyor. Bu şekilde e, değerlendirebiliriz.